Merhabalar ruh dostlarım. 19 Aralık enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım. Yani 19 Aralık 2022 haftasını anlatacağız. Burç burç gün gün. Tabii ki buralarda bir yerlerde bir abone ol tuşu var, çan tuşu var. Hatırlatıyorum. Hemen bir YouTube klasiği olarak tıklarsanız ve de çan tuşunu açarsanız benden yeni videolardan bildirim alırsınız. Merak etmeyin, ücretsizdir abone olmak ve aynı zamanda da tabii ki özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin kartlardan isterseniz de yine WhatsApp numaram bu videonun altında aynı WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Bunun yanı sıra da tabii ki artık Instagram, TikTok, bütün sosyal medya hesaplardan da sizleri bekliyorum efendim. Çünkü oralarda gerçekten çok fazla böyle aktif vaziyette bulunuyorum. Günlük yaşantımdan da oralarda kesitler bulabilirsiniz merak ediyorsanız. Şimdi gelelim bakalım şöyle güzel bir açılım yapmaya. Burada çok bahsetmiyorum. Yeni aylar, dolunaylar biliyorsunuz. Ayrıyeten zaten video olarak çekip hemen kanalıma yüklüyorum. Bunun yanı sıra Merkür retro geliyor, işte şu geliyor, bu geliyor diye de haberdar ediyorum ki Merkür retro geliyor zaten. Yeni bir video yükledim. Jüpiter Koç burcunda transiti. Onu buralara bir yerlere koyarım efendim ve 2023 videolarımı lütfen izleyiniz. Çünkü hani sonra niye bizim burcumuz, ay biz şanssız mıyız, ay biz şanslı mıyız derseniz Jüpiter videosunu %2000 izleyiniz efendim. Burcuyorumu.com'da da günlük yazılarım her daim orada bulunuyor. Şimdi geldik bakalım efendim, hop hemen bakıyoruz. Sushi <laughs> diye bir ses çıktı, o yüzden sushi dedim. Şimdi bakar mısınız? Kontrolsüz enerjiler bu hafta fazla olabilir. Bir yutkunayım. Yani enerji senden çıkar sana gelir. Böyle kıskançlık, dedikodu, bunlar kontrolsüz enerjiler. Lütfen bu alandan hemen çık. Auramdan çıkan bütün enerjilerin kontrolü bende. Bir an bile gücümü kaybetmeden sevgiyle kalarak çevremdeki negatif enerjilerin bana zarar vermesine engel oluyorum. Bir tane daha çekelim mi? Çünkü bu gerçekten bir kontrolsüz enerji çıktı. Empati yap, karşındaki insana saygı duy, sen de onun yerine olabilirsin çıktı. Ben bu olumlamayı okuyabilir miyim müsaadenizle? Bütün umutlarım, hayallerim birer birer oluşuyor. Kendime mutlu sonlar yaşama izni veriyorum. Ben mutlu sonlar yaşıyorum. Kendi kendimle barışım, mutlu son yaşama izni veriyorum gibi en üste koyduk. Zaten de araladığımız yerden o çıktı. 3 tane olumlama kartının, bunlar da bir tarot kartı arkadaşlar. Bunları lütfen olumlamaları ile birlikte yaparsanız çok mutlu olurum. Geldik sevgili Koç burcumuza. Hemen bir başlayalım bakalım sevgili Koç burcumuz.
Pazartesi günü böyle bir sessizlikte kalıyorsun. Kendi kendine bir dinlenme veriyorsun. Diyorsun ki belki de ben biraz kırıkım, hastayım falan. Aslında hasta falan değilsin. Düşünmeye ihtiyacın var. Salı günü güzel, kontrollü bir kararlar var. Yani kontrol sende, mantık kararları var. Kontrol sende olaraktan. Çarşamba günü ve İkizler Kova Terazi'nin böyle bir soğukluğu var. Bir kadından aldığın salı çarşamba dikkat et sevgili Koç burcu, bir anne olabilir çarşamba günü ya da işte cici annen olabilir ya da işte kayınvaliden olabilir yani ya da ailenin büyük kadınlarıyla ilgili bir olaylar var. Salı çarşamba böyle bir güzellikler var. Perşembe günü kupa şövalyesi, bir barış istiyorsun ve ilk aşk seninle ilgili, yani böyle güzel bir ilk aşk ve barış özellikle seninle oluyormuş ve hareketli bir gün geçiriyorsun Perşembe. Cuma günü tılsımların dörtlüsü, böyle kendini biraz kötü hissediyorsun. Yani böyle her şeyin var ama yine de güven duygusu eksikliği var ya da böyle bir olumsuzluk var. Bu duygudan hemen kurtul. Evet, cumartesi günü, cuma günü yani bir eziyet durumu var. Burada alma verme dengesini kur derim ben sevgili koç. Ve cumartesi günü yolculuklar, atama taşınma, tayin, bir yerlere gitmeler, ev taşımalar. Cumartesi günü böyle, pazar günü de kontrolsüz enerjiler ve böyle hani bir anda çıkan ani bu uranüs yok mu? Uranüs'ün tam da etkisini gösterir bak burada. Senin kontrol edemediğin böyle dedikodu mesela yapılıyor. Sen nasıl kontrol edeceksin? Nereden nasıl haberin olacak ki? Yani kontrolsüz enerjiler var ama üzerinde açtığımız kart bekle diyor. Çünkü her şey olumlamaya doğru gidiyor diyor. Kendini böyle fazla üzme. Mars senin yönetici gezegenin, Mars'ın aksiyonlarına gelme. Jüpiter Koç burcuna geçiyor 20'sinde ve lütfen Jüpiter Koç videomu izle. Evet, geldik Boğa burcuna. Güç sende artık, sonsuzluk güç, başarı. Al boğa al, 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 al. Bu nedir ya? Salı günü al, muhteşem mucize ve başarı kartı çıkıyor. Pazartesi, salı senin günlerin, bir şans var, bunu gör. Çarşamba günü Kılıç Kraliçesi, mantıklı kararlar veriyorsun ve devletten yardımlar var. Perşembe günü yine böyle güvensizlik ve eziyet kartı çıkmış. Alma verme dengesini kur, hayvanlarla güzel böyle sevgi gösterileri, iyi niyet gösterileri seni bugün kurtarabilir. Perşembe günü büyük bir şans. Bu da attı artık, bunu açacağız. Al Boğa burcu al. Çok büyük bir şans geliyor. Cumartesi günü sonsuzluk işareti var burada. Hani böyle dalgalı deniz gibi. Para ikilisi çok güzel. Kupa beşlisi de pazar günü senin biraz üzüntüler çekeceğini açıkçası gösteriyor. Adalet kartı da devletle ilgili ya da güvenle ilgili ya da senin çok böyle sabit fikirli oluşundan dolayı bir olumsuzluk olabilir. Bak bunlara da dikkat et. Sabit fikirli olma ve şu şansları al. Şu üçünü boş ver. Bütün haftayı kurtaran şans kartları seninle olsun sevgili Boğa burcu. Ve muhteşem mucize kartın da yine bütün haftayı kurtaracak, merak etme. Hadi bakalım, geldik efendim sevgili İkizler Burcumuza. Pazartesi günü Boğa, Başak, Oğlak Toprak grubunun güvenilirliği ve aynı zamanda konuşamadım. Devletle ilgili yardımlar, askeriye polisimiz, salı günü, yani bakın böyle söylerken çok büyük bir camia var karşımızda yani. Kimine göre bu devlet işidir, kimine göre bir fatura ödemek bile devlet işidir. Böyle kendinize göre uyarlayınız. Salı günü olumluya giden bekleyişler var. O günü sakin olarak geçiriniz. Çarşamba günü bir aşk kartı, bir şeye evet demek, al, al, al. Sevgili İkizler Burcu, sana gönderdik bütün güzel enerjileri. Perşembe günü de dünya kartı, tamamlanma, bir bütün olma ve güç kartı sana geliyor. Cuma günü hayaller peşinde koşuyorsun. Hangi hayalimin ucundan tutayım diye uğraşıyorsun. Böyle bir düşük enerji ama bunu kesinlikle ben ne diyorum? Yapın çayınızı, kahvenizi, bir oturun, bir düşünün. Ben hangi şeyden başlayayım acaba? Hayalimi gerçekleştirmek için ne gerekli diye. İmparator Reiçe ise senin hamilelik, çocuklarla ilgili cumartesi günü olayların olacağını ve bolluğun, bereketin geleceğini gösteriyor. Ve şu cuma günü hayaller, Neptün yani hayaller, Neptün'ün etkisi olabilir haritalarınızda falan. Yani o yüzden biraz böyle hayalperest olabilirsiniz. Ve pazar günü de büyük bir şans, kupaların şansı, balık, yengeç, akrepten gelen bir şans ve aldınız kabul ettiniz. Başka bir şey söylemiyorum. Aldınız kabul ettiniz. Böyle bir şans pazar günü ve efendim çarşamba, perşembeye bir dikkat ediniz yani. Böyle çok güzel şanslar var. Evet, şimdi geldik sevgili Yengeç burcumuza. Sevgili Yengeç burcumuz, pazartesi günü bugün hep böyle bir eziyet kartı çıkıyor. Alma verme dengelerini kurduğumuzda meditasyon, meditatif çalışmalarla bunu dengeleyebiliriz. Dualar edebilirsiniz. Bildiğiniz duaları okuyun. Bir güven problemi yaşayabilirsiniz. Salı günü mahkemesi olanlar ya da yurt dışı işleri olanlar, böyle yurt dışı işleri, mahkemeyle ilgili işlerde güzellikler yaşayacaklar. Çarşamba günü yeni bir hayat, yeni bir aşk, yeni bir iş, her şey yeni veya yeni fikirler veya yeni sizin yararınıza olabilecek olumlu güzellikler yani. Yengecin çok da yapmayacağı bir delilik olabilir çarşamba. Perşembe günü olumluya giden bekleyiş, bekle dedi hayat. Ben demedim, hayat dedi. Bir şeyler olgunlaşacakmış. Cuma günü güzel, büyük bir başarı Rakiplerine 10-0 fark atmak. Cumartesi günü adaletin size gelmesi, yani ilahi adalet, ay konuşamadım. Çok güzel. Sabit fikirli olmayın ve aynı zamanda büyük mevkide insanlardan yardım görme ve adalet kartı, yani adaletle ilgili işleri olanların müjdeler alacağı. Pazar günü kendiniz çıktınız, bakar mısınız? Su grubundan arkadaşlarınız balık, yengeç, akrep yahut da işte rüyalar kraliçesidir bu. Rüyalar görme, onun yanı sıra bolluk, bereket, denizin hazineleri size geliyor arkadaşlar. Deniz, sulu, sulak yerlere gitmenizde enerjinizi yükseltebilir. Bakın su grubu çıkıyor çünkü. Geldik sevgili aslan burcumuza. Aslanım aslan. Evet, kendim de hopluyorum ben bunu böyle. <laughs> Pazartesi günü Azize çıktı şimdi. Bir tarafı karanlık deriz, böyle gizemli, dindar veyahut da aile büyüklerinden böyle bir insanlarla muhatap olabilir ve onlarla ilgili işlerin olabilir. Anneyi anlatabilir. Aynı zamanda Azize bize kendimizin de ritüeller yapmamız gerektiğini, biraz da dualar yapmamız gerektiğini anlatır. Salı günü mahkemeyle ilgili işleriniz olabilir, yurt dışı işleriniz olabilir. Bir kurtuluş yaşayacaksın. Kurtuluş isteyeceksin ve yaşayacaksın. Çarşamba günü ailevi mutluluk, büyük sevinç, kutlama, ödüller, terfiler. Kutlamaya değer bir şeyler, doğum günü, işte ay günü veyahut da işte evlilik yıl dönümü falan. Perşembe günü anılar çıkmış. Geçmişe bakıyorsun. Anılardan biri çıkıp gelebilir. Anılarla ilgili güzellikler yahut da anılarda yaşadığın, karmanda yaşadığın böyle bir olumsuzluk olabilir. Çok anılarda kalma. Cuma günü güzel bir teklif. Buyur, al senin olsun gibilerden. Ve cumartesi günü bir bolluk, bereket, hamilelik, bebek, çocuk, böyle bir imparatoriçe şekline ya da imparator şekline dönüşüyorsun. Yerinde rahatsın. Yeni bir hayata evet demişsin artık, bayağı bir kafana yatmış. Pazar günü yine biraz sorumluluk çok fazla. Ben böyle sorumluluk kartı çıktığında ne diyorum? Atın diyorum ya. At, at, sat. Sorumluluğu asla kabul etme sevgili Aslan Burcu. Yani birazını atmazsan rahatlayamayacaksın. Bunun sonu kule diye ben çekmiyorum. Bir sorumluluk, önünün kapandığını hissedeceksin. Öbür haftaya sağ selamet çıkıyorsun. Hiç merak etme, gayet güzel. Evet, geldik efendim sevgili Başak Burcumuza. Sevgili Başak Burcumuz. Balık, yengeç, akrep aynı zamanda mutluluk, romantik, güzel bir aşk olabilir ya da bir patronun ya da bir arkadaşın su grubundan olabilir çıktı. Bu atama, taşınma, tayin, yeni bir çatı altına girme, Mutluluğu anlatıyor. 4 vakit var aslında ama sen onun şeyini atmışsın yani temelini. Salı günü büyük bir mutluluk, böyle ödüller, terfiler. Çarşamba günü mantık kararları, ikizler, kova, terazi, böyle bir hava grubunun sana bir etkileşimi olabilir. Bir kadından alacağın yardım ve mantık kararları, böyle buz gibi mantık kararı yapacağım arkadaşım diyebilirsin. Ben de seni tasdik ediyorum. Perşembe günü ölüm kartı aslında bakın yola bakıyorsunuz. Uzak yollar, uzak memleketine gidebilirsin. Gezmeye, tozmaya gidebilirsin ve gayet güzel. Yani burada aslında ölüm kartına güzel denir mi? Ölmüşleriniz de sizden rahmet istiyor, dua istiyor. Bunu da hatırlatayım. Tabii ki kötü bir kart değil. Ölümü Allah bilir. Cuma günü eziyet çekiyorsun. Böyle her şeyi sıkı sıkı tutmuşsun. Bir güvensizlik, bir patlama yaşayabilirsin ya. Bak bu kadar böyle tut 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 kendini patlar ya, patlamadan bir an önceki durum. Cuma günü. Çok birazcık alma verme dengesini kur. Şöyle bir oh de bir rahatlıkla bir ver. Verme elin olsun. Cumartesi günü zaten bakın veriyorsun, bir alma ya da verme olayın var. Para alıyorsun. Beklenen kredi, yardım, artık her şey sana geliyor. Pazar günü muhteşem Süleyman, mucize Süleyman. Mucizevi kart sana geliyor. Aldınız, kabul ettiniz. Başak Burcu gayet güzel çıktı. Yolculuklarında da hayırlar diliyorum. Gayet güzel bir haftayı geçiriyorsun. Geldik efendim terazi, terazi. Evet sevgili terazi burcumuz. Şimdi terazi burcu anne ya da toprak bir boğa, başak, oğlak arkadaşlarından bir yardım alabilir, gezmeye gidebilir, tozmaya gidebilir ya da böyle bolluk bereket olabilir. Spiritüel anlamda da çok güzel bir kadının yardımı. Devlet büyüklerinden bir kadının yardımı olabilir, anne olabilir. Evet, şimdi burada tılsımın dokuzlusu zaten bir vole vurma, bir şans. Venüs'ün yine size tepeden bakması gibi bir şey. Çarşamba günü güzel haberler gönderiyorum, gönderiyorum. Sorumluluklarınızı alın yalnız. Güzel haberler aşkta, işte, her şekilde. Perşembe günü hemen böyle bir kriz kartı geldi. T, L, I, I, J olabilir. Böyle bir isimde, soy isminde olanlardan. Ama bu hani güzel haberlerin sanki böyle sende yarattığı etki yine bir endişe, pişmanlık ya da böyle biraz bir hastalığı gösterebilir. Cuma günü bakar mısınız? Harika bir şekilde para onlusu. Yani bu krizin önü ardı çok sağlam, yani hiç öyle kötü bir şey değil. Yani Perşembe günü bir sessiz sakin dur diyor kartlar. Akışta olan para, bolluk sana geliyor. Cumartesi günü hayaller kuruyorsun. Adaptasyonun biraz dağılmış vaziyette ama ve lakin bir şeyler duyup da şaşırabilirsin. İşte dersin ki ay bu da mı geldi başıma, bu da mı oldu, şu da mı oldu, bu da mı oldu? Her şey olabilir. Sen hayalinin ucundan tut. En yakın elma hangisi onu kopar.
Ve pazar günü tasasız ol, kısır döngüye girmiş bir şey var, zıpla onu boz. Yani kısır döngüdesin. Herkes ne yaparsa onu yapıyorsun. Evet ama yani seni değiştirmek, bunu değiştirmek senin elinde. Sevgili terazi burcumuz, sevgili akrep burcuna geldik. Sevgili akrep burcumuz, evet. Şimdi pazartesi günü böyle biraz hayata küs olacaksın. Her şeyin var ama sen böyle hani şey yapıyorsun, surat asıyorsun. Bunu asla yapma. Evet, salı günü aşıklar kartı var. Aşkı dibine kadar, sonuna kadar bir yaşama. Al, kabul et, al akrep al, al akrep al, bu senin ve efendim gayet güzel oluyor. Hayatında bazı şeyleri, aşkın kıymetini anlayabilirsin. Bir anlaşmalar, sözleşmeler yapabilir. Evet diyebilirsin. Ve aynı zamanda çarşamba günü aslan, yay, koç, bu bir anne olabilir, devlet büyükleri olabilir, patron olabilir. Böyle ateş grubundan insanlarla bir münasebetin olabilir. Perşembe günü güneşin sıcaklığı veren güzellikleri seninle oluyor, sana geliyor. Ve aynı zamanda da sımsıcak, yanıcı bir ateş gibi kendini böyle hissediyorsun. Cuma günü tılsım yedilisi. Yani cuma günü de arkadaşlar o kadar harika bir şeyler var ki hayatınızın böyle beklemeyle geçen bir durumu söz konusu. Yani beklemeyle geçiyor ama güzellikler de var. Yani bekle diyor sana. Bak bu kadar güneştir, sıcaktır. Cumartesi günü baba olabilir, taşınma, atama, tayin ve aynı zamanda Cuma günü bu bekleyişten sonra taşınma, atama, tayin, romantiklik ve kendin çıkmışsın sevgili akrep. Burada romantik anlar yaşayabilir ve hayatının böyle cumartesi günü güzel bir gününü geçirebilirsin. Ve aynı zamanda bir ev tadilat, tamirat ya da bir şeyleri böyle hayatında düzenleme gibi yapabilirsin. Ve deniz kenarı, su kenarı böyle bir yerlere yolculuk da yapabilirsin. Pazar günü de ışık arıyorsun. Kendine bir yerlere gitme. Böyle önüne almışsın feneri ya da böyle doktor, avukat gibi kişilerden yardım alabilirsin ve de çok özgürlüğünü isteyebilirsin. Yani özgürlük arayışında yahut da bir bağımlı olduğun bir şey varsa ondan kurtulmayı düşünebilirsin. Ama kartların muhteşem çıktı sevgili akrep. Bu haftayı güzelliklerle geçiriyorsun. Sevgili yay burcumuza geldik. Pazartesi günü grup çalışmaları, eğitim alma ve verme ve grupta lider olma gibi takdir, teşekkürler, aman çok güzel. Ve salı günü harıl harıl çalışıyorsun. Tılsımların sekizlisi var. Bir anlamda sana Konuşamadım. Ha, dedim kaldım. Hayat sana çalışma veriyor. Ritüeller olabilir, yeni bir iş olabilir, bir eğitim olabilir. Çarşamba günü önünü çok göremiyorsun. Ama ve lakin sorumluluk var fazla diyorsun. At o sorumluluklardan bazılarını. Perşembe günü Boğa, Başak, Oğlak Toprak grubunun güvenilirliği, zenginliği, bolluğu, bereketi senin üzerine oluyor. Aynı zamanda dörtlü değnek Cuma günü çok güzel bir şey var burada. Çatı altında güzellikler, harika bir enerji ve aynı zamanda da değnek dörtlüsü bolluğun, bereketin bize geldiğini anlatan bir enerjiyi size anlatıyor. Cumartesi günü tılsım beşlisi, biraz hastalık ve bunalım çıktı. Onu da zaman içinde yeneceksiniz. İkizler, Kova, Terazi yine böyle bir insandan dolayı cumartesi günü sıkılabilirsiniz. Pazar günü de anlayış, sevgi, tolerans görecekmişsiniz ve haftayı güzelliklerle kapatıyorsunuz. Mutluluk içinde efendim. Çünkü burada istenilen, beklenilen para yardımı da sizin yardımında size geldiğini gösteren güzel bir kart var. Mantık kararları ve mantık çerçevesinde kararlar aldığınız sürece hiçbir şey olmuyor. Sevgili Yay burcu, yalana dolana dikkat edin. İki keredir gözüme ilişti. Demin kartları karıştırırken de ilişti. Evet, geldik efendim sevgili Oğlak burcumuz. Evet, burada Tılsım sekizlisi pazartesi günü harıl harıl bir çalışma ve yeni bir şeyler öğrenme, ritüeller olabilir. Salı günü senin kontrol edemediğin alanlarda bir rekabet, bir dedikodu, bir kaynama, böyle fısır fısır bir şeyler. Bu iş arkadaşlarınla olabilir, patronunla olabilir, sevdiceğinle olabilir ama biraz sessiz ve sevgide kal. Bak her şey çözümleniyor. Çünkü çok büyük bir güç tamamlanma, dünya kartı çarşamba günü. Of, çok güzel. Yani bu o kadar harika bir şey ki her taraftan dolu bir gücün geldiğini, dolu dolu aldık kabul ettik de karmanın tamamlandığını gösteriyor. Perşembe günü tutku, aşk, canın çok tez güzel fırsat çıkmış ama bir düşünerek ona karar ver. Ve hemen böyle oğlak tez canlıdır. Ateşli bir şey istiyor, hani hemen olsun falan filan. Biraz bunlarda bir sakinlik yap. Cumartesi günü çok büyük bir güç kartı, sonsuzluk işareti ve aynı zamanda defne yapraklarıyla birlikte böyle güzel sonsuzluk işareti ve harika bir enerji çıkmış burada da. Başarı aldınız, kabul ettiniz. Cumartesi günü, yani cuma günü bunlar çıkıyor. Cumartesi günü eziyet, Böyle can sıkıntısı, hani almışım artık böyle güvensiz kalmışım herkese, paralarımı almışım, hislerimi, duygularımı almışım, sıkmışım kendimde. Sal ve rahat ol. Bak pazar günü güzel bir kurtuluş yaşıyorsun, yurt dışı işleri ve aynı zamanda kurtuluş ve yurt dışı işleri derken bunlar senin hayatınla, geleceğinle ilgili de güzel planlar olabilir. Bir diriliş yaşıyorsun. Gayet güzel. Çarşamba gününe dikkat et. Güzel bir dünya kartı sana oradan göz kırpıyor. Melankolik olma ve gayet güzel bir hafta geçiriyorsun. Geldik sevgili Kova burcumuza. Sevgili Kova burçlarının da pazartesi günsü. Bir geçmişe bakıyorsun, korkuyorsun. Yani böyle diyorsun ki aynı şeyler yine başıma gelir mi ki acaba? Hani ben bir şeyleri yaşadım, aynısı gelir mi diye böyle yaralanmışsın birazcık böyle aşkta. Salı günü bir yolculuk, bir yerlere gitme, atama taşınma tayini, yol düşünüyorsun ya da taşınma düşünüyorsun. Çarşamba günü bolluk, bereket, imparatoriçe gibi büyük kadın, büyük böyle mevkidaş kişilerden yardım alma ya da güçlü bir kadını anlatıyor. Perşembe günü adalet, ilahi adalet sana geliyormuş ve adaletli bir şekilde karar veriyorsun bazı şeylere. Zaten de Kova burcu sen adalet demeksin. Yani şu meclis, adalet, 11. evin sahibi. Eğer adaletli davranmazsan bu sana çok ters tepebilir. Cuma günü anılar, anılar, anılardan korkuyorsun artık neden korktuysan. Böyle eskilerden, anılardan güzel bir aşkın canlanması. Bakar mısınız anılar kartının yanında cumartesi harika bir aşk kartı çıktı. Al kova al, aşk sana geliyor ya da anılardan olan bir şey, canlılık var. Meleklerle kutlanmış bir aşk. Evet efendim. Zaten kartın üzerinde resmi var. Pazar günü güzel yakıcı bir teklif, evlilik teklifi, aşk teklifi, gezme teklifi, tozma teklifi. Yani böyle pazar günü de ya sen yapıyorsun, gönül alma var, kırdığın birilerinden gönül alıyorsun ya da sana doğru güzel bir adımlar atılıyor. Ama bu yakıcı bir teklif belki yola gitmek için de bir teklif olabilir. Yola doğru baktı sevgili Kova burcu. Güzel bir hafta geçiriyorsun. Hatta bütün kartların çok güzel çıktı efendim. Şimdi geldik sevgili Balık burcumuza. Sevgili Balık burcumuz. Hemen bakıyoruz. Pazartesi günü. Atama taşınma tayin diyoruz. Yine bir böyle cümbür cemaat ama biraz kalabalık gidebilirsin bir gittiğin yere ya da kendin gidiyorsan da hani bu böyle acılı bir gidiş gibi gözükse de aslında öyle bir şey değil. Gayet gereken bir şey. Salı günü ilahi adalet sana geliyor ya da sen adaletli davranmışsın, onun karşılığını buluyorsun. Çarşamba günü asılan adam var. Yani birazcık Kriz, hastalık, T, L, J, I gibi isimleri olabilir. İsminde, soy isminde olabilir. Kendini böyle durağan, çıkmaz sokaklarda gibi hissetme. Bak çözüm var, sen çözümü bile reddediyorsun. Perşembe günü büyük bir şans. Al kova, al. Ay balık, al balık, al. Al balıkım, al, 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 al. Yani yükselen balık ve ay balık. Aldınız, kabul ettiniz. Aşağıya lütfen yorum yapın. Perşembe günü yani şans çıkıyor. Cuma günü büyücünün gücü adına bakar mısınız? Çok büyük bir şans, bir etkileşim, dört elementin yardımı, sonsuzluk işareti. Böyle güç, güç üstüne güç balıklara geldi. Cumartesi sorumluluk çok fazla. Bu kart çıkınca kurtarma yapmıyorum çünkü kule falan gelir diye onu kitlemeyelim. Sorumluluklarını at der bu kart. Önünü göremiyorsun ama hedef uzak da olsa orada duruyor. Sen harekete geç. At sorumluluklarını çünkü daha çok adımların hızlanır Balık burcu. Pazar günü de denge, uyum, bu çarşamba gününün hastalığı veya da işte durağanlığını aşacak bir kart çıkıyor. Denge ve uyumun bulunması, sağlık alanında da güzelliklerin olması ve aynı zamanda da güzel bir denge, sağlık alanında olsun, hayat alanında, sosyal alanda olsun dengenin kurulmasını anlatıyor. Aldık, kabul ettik. Bir daha haftaya görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın efendim.